Arkadaşlar merhaba. yirmi bir Ağustos iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Şimdi Doğuş Otomotiv ile alakalı bugün saat on sekiz kırk dörtte güzel bir haber paylaşıldı. Kar payı avansı ödemesi. Burada ödeme tarihi yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi üç. Kar payı avansı hak kullanım tarihi de yirmi dört Ağustos iki bin yirmi üç olarak belirtilmiş. bir T L nominal değerli hisseye ödenecek avans kar payı net olarak on nokta iki T L arkadaşlar. Rakam gayet iyi. yirmi dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihi payın avans kar payı hakkı bulunmadan işlem görmeye başlayacağı tarih arkadaşlar. Ödeme tarihi de yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi üç. Tekrar bunu sizlere aktarayım. Haberdeki açıklama şöyle. Şirketimizin yirmi bir Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde kamuoyuna açıklanmış konsolide finansal tablolarda görüleceği üzere sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi üç ile otuz Haziran iki bin yirmi üç döneminde oluşan ara dönem karından S P K mevzuatı ve kar dağıtım politikamızda belirlenen amaçlar ve hedeflere uygun pay sahiplerimizin menfaat ve beklentilerini dikkatte tutarak sürdürülebilir ve olabildiğince kararlı kar payı dağıtımı ilkemizin devamını temin bakımından yirmi sekiz Mart iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştirilen olağan genel kurulumuzda elde edilen ara dönem karından iki buçuk milyar T L kar payı avansı dağıtılmasına karar verilmiştir. Doğuş Otomotiv bugün kaç T L olmuş arkadaşlar? Bugün iki yüz seksen T L olmuş. Doğuş Otomotiv ile alakalı on dört Mart iki bin yirmi üç tarihinde bir video paylaşmıştım. O videoda neler demiştim arkadaşlar, bir bakalım. Bakın şu video on dört Mart iki bin yirmi üç portföye yeni hisse ekledim diye bir dakikalık bir video.
Bu videoda anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Almak satmak sizlerin takdiri. Videoyu çok fazla uzatmayacağım. Katıl tarafındaki üye arkadaşlara özel çektiğim bir video arkadaşlar. Şimdi burada Doğuş Otomotiv'i sizlerle paylaşacağım. İsteyenler değerlendirebilir. Bir gap boşluğu var. Görüldüğü üzere yüz elli beş yüz elli altı bandına kadar bir gap boşluğu var. Şu anda hissenin fiyatı yüz yirmi dokuz buçuk T L. yüzde iki de bugün yükselmiş. Ben Doğuş Otomotiv'im. Yani böyle iki üç aylık süreçte şu iki yüz bandına kadar bir çıkacağı kanaatindeyim. Hatta hedef iki yüzün üzeri ama dediğim gibi arkadaşlar alırsınız, isterseniz sabredersiniz, beklersiniz. Bu hissede de ben kazanacağınız kanaatindeyim. Yani iki yüze kadar hissede şu anda yani yetmiş T L daha hissenin bir yükselmesi lazım ama ben hedefin iki yüzün de üzerinde olacağı kanaatindeyim. Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Sadece şahsi fikirlerimi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Videoyu çok fazla dediğim gibi uzatmayacağım.
Burada zaten tarihi görüyorsunuz, on dört Mart iki bin yirmi üç DOAS. on dört Mart'a bir bakalım.
Zaten o, o tarihten sonra o fiyatların da çok fazla altına düşmemiş. on dört Mart iki bin yirmi üç yüz yirmi sekiz T L aradan geçiyor. beş ay hisse iki nokta bir kat yüzde yüz on dokuz yükselmiş arkadaşlar. Bugün iki yüz seksen T L'den fiyatlanıyor. yüzde beş nokta sekizde yükselişte fiyatlanıyor. Sizlerle en son paylaştığım videolar var. Yani portföye eklediğim hisseler var. Hisselerimizde bugün bayağı tavan giden hisselerimiz var arkadaşlar. iki üç ay içerisinde üç kat giden hisselerimiz var. Bir yılda on yedi kat yükselen hissemiz var arkadaşlar. Yani sizlerle güzel zamanda, doğru zamanda güzel videolar paylaşıyorum. Bugün paylaştığım bir hissede inanıyorum ki önümüzdeki süreçte çok iyi kazandıracak. Zaten bugün paylaştığım, portföye eklediğim hisse bir Temmuz'da sizlerle paylaşmıştım. yüzde ellinin üzerinde kazancımız olmasına rağmen şirket çok çok iyi bir bilanço açıkladığı için önümüzdeki süreçte o hissede potansiyeli yüksek görüyorum. Dün paylaştığım hissede bugün yüzde dörde yakın bir yükselme var. İnanıyorum ki önümüzdeki süreçte onda da ciddi paralar kazanacağız. Sizlerle Inveo'yu paylaştım. Inveo'da bir aylık süreçte yüzde yetmiş beşlik bir kazancımız var. Turcas Petrol'ü paylaştım. Turcas Petrol'de otuz altı günde yüzde ellilik bir kazancımız var. İsmen'i mesela İsmen'i on iki Nisan'da sizlerle paylaşmıştım. on iki Nisan. Şöyle bir bakalım. on iki Nisan'dan sonra şuralarda paylaşmıştım. İsmen'deki yükselme yüz otuz günde üç nokta altı katlık bir yükselme var. Mesela Bien Yapı'yı iki Temmuz'da paylaşmıştım sizlerle. Bien Yapı'da da iki Temmuz'dan sonra ne kadarlık bir yükselme var? Şurada görüyorsunuz zaten. Son kırk dokuz günde yüzde altmış sekizlik bir yükselme var. Yani borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu videoda anlattıklarım da yatırım tavsiyesi değildir. Sizlere özel paylaştığım hisse analiz videolarını izlemek için katıl tarafından kanala üye olabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.